8B sınıfı ile zıt anlamlı kelimeler turnuvası başlıyor. Bir alkış alayım. Aa, orada kim var? Görkem'e de bir alkış. Görkem'in yanında kim? Başar'a bir alkış. Videoya girmek istemeyenler var. Zeynep burada. Zeynep'e bir alkış alalım ya. Zeynep çok seviyorum. Videoya girmeyenler var. Arkadaşlar zıt anlamlı kelimeler turnuvası yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İsimleriniz biliyor. Olmayan? Tamam Sezen o gelene kadar hazır olsun zaten. 3, 2, 1 başlıyoruz. Büşra öğretmene teşekkür ederim ya. Büşra öğretmene bir alkış alalım ya. Çığlık atın, ben mezunsun. Bravo. Son turnuvamız, özür dilerim. Son turnuvamız olabilir.
İlk turuvamız.
Dördüncü sınıflarda, 8. sınıflarda mezun oluyor. Sizleri tanıdığımız için çok çok mutluyuz. Gerçekten bizim 4 ÇD'si inanılmaz seviyorlar. Hep bahsediyorlar ve videolarda size herkes çok sevdi. Başlıyoruz. 3, 2, 1, tıp. Soruyorum.
Sormuyorum.
Mayka sakin. Alt.
Üst.
Gel bir de yapalım. Gel gel Mayka gel. Evet o çok soru geliyor. Şimdi Sinem de videomuzun marka yüzü gibi oldu. Hemen elemeyelim. Bilmen lazım. Ya eleyebilirsin benim sınıfımı.
Aman
Hazır. Tam bir hak daha vereceğiz. 3, 2, 1. Soruyorum.
Sormuyorum.
Mayka. Soruyorum. Elerim. Elerim.
Görkem'e bir alkış.
Bekle. Aç.
Tok. Aç ya, aç ne?
Açık kapalı demedim ki ya. Açık kapı dedin ya. Sinem'e bir alkış alalım. <laughs> Seni gösterene kadar alacağım. Dinle. Sakin. Sormaya devam ediyorum. Kalın.
İnce.
Aynı anda diyelim. Gel Beyza, bu turnuvada aynı anda diyoruz. Kısa.
Uzun.
Aynı anda. Artı.
Eksi.
Aynı anda. Soruyorum. Sıcak.
Soğuk.
Aynı anda.
1 hour later.
Güzel devam ediyor. Bayat.
Taze.
Taze. Bravo. Onur geldi. Onur. Arkadaşlar. Onur bilmeyenler var. Onur Erdem'in abisi. Erdem ve Onur ikisi de çok güzel çocuklar. İkisine bir alkış alalım. Onur, söylemek istediğin bir şey var mı? Hiç mi? Soruyorum. Bak bu direkt ağzımdan çıkan bir kelime. Soruyorum. Evet.
Hayır.
Aynı anda. Erken.
Geç.
Bravo. <laughs> Boynuz kulağa geçermiş. Soruyorum. Yaren Deniz'e karşı. Korkak.
Cesur.
Deniz. Bravo.
Bir hak daha tanıyamam.
Fark ettim.
Sen hayal kırıklığına uğratayım mı?
Aa, abla değil mi yine? Abla kardeşim geçen videoda da aynısını söylemiştin ya, o yüzden.
Beni hayal kırıklığına uğrat.
Soruyorum. Geçen Gryffindor tişörtü senindi değil mi?
Evet. Ve Hogwarts.
Herkes Hogwarts. Diyor ki oraya yorumlar gelmiş ya, tişörtü gördünüz mü diye. Hazır. Korkak.
Cesur.
Aynı anda. Dolu.
Boş.
Ceyhun. Bravo. <laughs> Sormaya devam ediyorum. Arda geldi. Arda geldi. Arkadaşlar Arda'nın bizden bir isteği vardı. Onu videoda dile getirecekmiş. Arda dinliyorum seni.
Taliplerimi bekliyorum.
Kimse üstüme gelmesin. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Soruyorum. Üzüntü.
Mutlu. Mutlu olmak, mutlu.
Mutlu diyemeyiz ona ya.
Ya üzüntü, mutlu, sevinç.
Sevinç doğru. Sevinç doğru cevap. Hı?
Anlamadım.
Geçtik. Zeynep gel.
Hocam dedi.
Zeynep'e gel. Devam ediyorum.
Zeynep, sana kaç kere öyle oldu?
Soruyorum. Zengin.
Fakir.
Aynı anda. Uzak.
Yakın.
Aynı anda.
Nasıl ya?
Böyle durumlarda aynı anda diyoruz. Gece.
Gündüz.
Aynı anda. Önce söylemişti bak. Çok.
Az.
Ya. <laughs>
I'll have to ask my accountant about that.
Ağzım karıştı bak. Ağzım
Ağzı karışmış. Hoş geldiniz. Soruyorum. Zarar.
Kar.
Kâr. Doğru söyledim. Kim? Melike. Ya, evet Melike. Ama ismini bilmediklerimiz var. Melike adın soyadı neydi?
Melike Top.
Melike. Melike Topçu'ya bir alkış. Devam ediyoruz. Seni tanıyoruz. Sormaya devam ediyorum.
Hocam buradan mı?
Efendim?
Buradan mı?
Evet orada şey var. Liste var, oradan bakıyorum. Hani hepinize eşit olsun diye internetten az önce indirdim. Ağır.
Hafif.
Hafif. Bravo. Alkış. Sormaya devam ediyorum. Melek geldi. Melek seni de çok sevmişler. Melek'in o hareketliliğini falan çığlık atıyor yani. Yenildiğinde falan. <laughs> Arda sen bayağı bir desti izdivaça bağladın sen buraya.
Hocam yorumları okudunuz mu?
Hangilerine? Hepsine mi? Hepsine bakıyorum. Kötü yorumların hepsini ben bizzat siliyorum ya.
İşte YouTuber hocam.
Arda'yla Tek tek inceliyorum, tek tek siliyorum. Sileceğim var evet. Ona mı bakıyorsun? <laughs> Arda ile bir çay içmek isteyen aşağı yorumlara yazabilir. Soruyorum. Güzel.
Çirkin.
Aynı anda diyeceğiz.
Bana ne?
Önce o bilmişti. <laughs> Bana ne? Soruyorum. Hızlı.
Yavaş.
Deren, bravo. Devam ediyoruz. Hemen hızlı bitirmeliyiz. Alçak.
Yüksek.
Aynı anda diyoruz. Devam ediyorum. Yukarı.
Aşağı.
Gökhan. Bravo. Hızlı devam ediyorum. Zeynep. Zeynep geldi. Soruyorum. Akşam.
Sabah.
<laughs> Sormaya devam ediyorum. Arda'ya bir alkış bir daha. Soruyorum. Ağzımdan çıkıyor şu an. Önce.
Sonra.
Aynı anda diyeceğiz. Tembel.
Çat kat.
Sormaya devam ediyorum. Hızlı olmalı. Yeni.
Eski.
Aynı anda. Acemi. Bir şeyin acemisi olur, bir de çok iyisi olur.
Güzel.
Usta. Arkadan geldi cevap. Sormaya devam ediyorum. Üretici.
Tüketici.
Tüketici. Devam ediyoruz. Son iki kişi kaldı. Soruyorum Ahmet Mersin. Kime karşı?
Zeynep.
Zeynep'e karşı. Dost.
Düşman.
Düşman. Bravo. Alkış. Devam ediyorum. Cimri.
Cömert.
Hayır söylendi. Bir daha söylüyorum. Birazdan geliyoruz. Soruyorum. Alıcı.
Verici.
Hayır.
Tüketici.
Tamam geçiyorum satıcı. Artı.
Eksi.
Söyledi. Bravo. Buraya geldi. Beyaz.
Siyah.
Önce o söyledi. Zeynep söyledi. Sormaya devam ediyorum. Acı. Tatlı. Buraya söyledi. Acı söyledim. Hızlı hızlı geçmemiz için. Görkem ne oluyor? <laughs> Hızlı hızlı bitirelim. Tamam hoş geldiniz. Sormayın. Soruyorum.
Ne düşmesi?
Eğri.
Ne?
Söyledi. Ama sen farkında değildin. Bir daha sorayım. Bir daha sorayım.
Hayır ya söyledi işte.
Hemen gönderiyorum hocam. Tamam. Hemen gönderiyorum. Soruyorum. Ödül.
Ceza.
Evet. Bravo Seya. Devam ediyorum. Hızlı. Yaşlı.
Genç. Genç.
Deniz söyledi. Devam ediyorum. Görkem'e bir alkış. Soruyorum. Pahalı. Ceyhun söyledi. Soruyorum. Hoş geldin. Açık.
Kapalı.
Söyledi. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. İlk. Deren son söyledi. Sormaya devam ediyorum. İyi.
Kötü.
Deren Defne söyledi. Ve iki kişi kaldı. Dar.
Geniş.
Ali Efe söyledi. Hayır, Ali Efe söyledi. Son adı neydi? Başar'a bir alkış. Son Başar. Sormaya devam ediyorum. Deli. Deli. Lan ne ya Ahmet? Deli akıllı. Soruyorum. Giriş.
Çıkış. Çıkış.
Çıkış. Ahmet'i alkışlıyoruz. Bravo. Sekizler çok teşekkür ederim. El sallayın lütfen. Biz teşekkür